Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk canlı yayına katılacak ve eğitimle okullarımızla ilgili açıklamalarda bulunacak. Bildiğiniz gibi Temmuz ayı itibariyle telafi eğitimin başlayacağını, hatta 18 Haziran'dan sonra telafi eğitimi başlayacağını zaten biliyoruz. Ama telafi eğitimin nasıl olacağını, ne zaman olacağını tam bir şekilde bilmiyoruz. Bu süreçle alakalı bir açıklama gelmesini bekliyoruz Milli Eğitim Bakanımızdan. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk bugün Tvnet canlı yayınında eğitim gündemine ilişkin soruları cevaplandıracak. Akşam 20.30'da yani 8.30'da canlı yayın konu olacak ve biz de Dalgalı Gündem kanalı olarak canlı yayını yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Sizler için her açıklama geldiğinde bilgilendirici videolar çekip kanalımıza yükleyeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu haberlere çok hızlı ve doğru bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Dalgalı Gündem sizlerin işine yarayacak her bilgiyi sizlere ulaştırmaya devam edecek. Sizlerin tek yapması gereken şey kanalımıza abone olup bildirimleri açmak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.